Hançerlenmiş, çatal yürek, iki baş. Baş başa vermişler, konuşmuyorlar. Yetimce gözlerden savruluyor yaş. Yağıyor dışarıda içli içli kar. Çatal yürek, hançerlenmiş bir çift baş. Bir kuş kör kafeste babasız kalır. Kavrulur bir serçe anasızlıktan. Ah, gülmeyen gözler yollarda kalır. Dökülür yaşları vefasızlıktan. Bir kuş kör kafeste babasız kalır. Yataklar küf gibi zindan kokuyor. Küsmeler, küsmeler ve barışmalar. Bir dost yüreğimde sevgi dokuyor. Ayrılık, gözyaşı, son sarışmalar. Yataklar küf gibi zindan kokuyor. Herkesle gülünür fakat çilelim. Ağlanmaz herkesle, unutma bunu. Dostluk yemininin üstünde elim. Bölmez mi? Bölmez mi hasret uykunu ve gülmek ki tokat, tokat çileli. Kaldeheler dolusu baldıran zehri. Gördün göz kırpmadan nasıl içilir. Bilirsin haldaşım bu zalim şehri. Burada dirilere kefen biçilir. Korkusuz içilir baldıran zehri. Bak körpe ceylanlar nasıl vurulur. Zalim avcı gezer bizim dağlarda. Ceylanları vuran eller de kurur. Bir parça kırmızı kir kalır karda. Yavru ceylanlar bak nasıl vurulur. Hangi dost dikmişti şu tomurcuğu? Bağrımın içinde göğerip duran. Ey kara günlerin dertli çocuğu, senin nabzın mıdır ranzamda vuran? Söyle, kim dikmişti şu tomurcuğu? Ne açmaz gül imiş ah şu bahtımız. Arsa mı ola kıpkırmızı tan? Ya delde kuruldu payitahtımız, hüzün sarayında bir garip sultan. Ne açmaz gül imiş ah şu bahtımız.
Artık güneşlerde kara doğuyor. Geçmiyor umudu vuran zamanlar. Hayat yıldırıyor, hayat boğuyor. Bilmem kimin için çalıyor çanlar. Artık güneşlerde kara doğuyor. Bu yağmur, bu yağmur niye yağar ki? Bilmez mi bir çift göz suluyor yer? Susayanlara susunma be saki. Kavrulsun garibin yansın ciğeri. Bu yağmur, bu yağmur niye yağar ki? Her seher uzaktan bir horoz sesi. Ne çılgın yalıyor parmaklıkları. Esiyor Yusuf'un kutlu nefesi. Yıkıyor Züleyha kara duvarı. Iraklardan yanık bir horoz sesi. Gel yaralı serçem, küsme bahtına. Vurma kayalara allı başını. Anka kuşu olsam geçmem tahtına. Bir sen kaybetmedin can yoldaşını. Yaralı serçem, gel, küsme bahtına. Ey kara çayımın buğulu kiri, kıvrıla kıvrıla nereye gidersin? Ötelerden eğer sorarsa biri, bırakmadılar da gelmedi dersin. Ötelerden eğer sorarsa biri, bırakmadılar da gelmedi dersin. Kara çayımın ey buğulu kiri. Mahpus ranzam soğuk yüzüne senin, sahte gülüşleri tercih ederim. Meftunu olmuşum demir kefenin, sende yaşar, sende ölür giderim. Mahpus ranzam, soğuk yüzüne senin. Gece yine kustu bütün kinini. Her saniye can çek, kıvran, sabah et. Efendi, demirbaş kabul et beni. Mevcut listesinin başına kaydet. Gece yine kustu bütün derde sevdalıyım, derde vurgunum. Bu sevda düşürür eline cana. Hep sürüklenmekten inan yorgunum. Niye kattın gittin seline cana?
Perişan, dağınık ve de yorgunum. Ne çare düşmüşüm diline cana. Eyyub'um, Yusuf'um, hadi Mecnun'um ama dayanamam yeline cana. Yanmış vurulmuşum, meftun olmuş. Saçlarının bir tek teline cana. Yüklenme bu kadar kurban olayım. Yetmez mi savurdun külüne cana? Derde sevdalıyım, derde vurgunum. Yerine varmamış dileklerimi götürün melekler, ne olur götürün. Soldurmayın açmış çiçeklerimi. Mevla'dan dertlere derman getir. Yerine varmamış dilekleri. Bütün umutların bittiği yerde. Hayret, ölüler de volta atarmış. İnanmazsan civan bak yarı verde. İçimin kabrinde kimler yatarmış. Göster, can alıcı o melek nerede? Doğduğum yerlerde vurgun mu oldu? Sular mı yürüdü memleketime? Soldu, gün görmemiş menekşe soldu. Kaç hançer saplandı safiyetime. Doğduğum yerlerde vurgun mu oldu? Ara sıra kuşum uç üzerimden. Vefasızım ama belki özlerim. Bir de sen oklama ta can yerinden. Gel, bugün de taşma ırmak gözlerim. Kuşum ara sıra uç üzerimde. Göç eden kuşların gözleri kara. Dayan gülüm dayan, bahar gelecek. Muhabbet ne büyük kapanmaz yara. Ölecek, yaralı serçe ölecek. Dönecek mi? Söyle, kuşlar bahara. Bir güzel düş gibi, bir hayal gibi. Sen de git can kuşum, devar sen de git. Dost mezarı için bulunmaz dibi. Düşersem aklına, el aç, niyaz et.
Belki bir su yürür, içim çöl gibi. Belki bir su yürür, içim çöl gibi. İçim çöl gibi.